Merhaba arkadaşlar, ben Engin, yine bir video sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere Facebook beğeni hilesi yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Face'imize giriyoruz ve sonra yeni bir sekme açıyoruz. Buraya yıldız beğeni yazıyoruz arkadaşlar. Ben zaten linkini size atacağım. Burada mavi yazı olanı tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir sayfa geliyor. Ben daha önceden girmiştim. Çıkış yapayım, hemen göstereyim. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir sayfa geliyor. Sizde reklamı geç gelebilir. Ben de bu geliyor. Sizde de bu gelebilir. Basıyoruz. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Hemen diyoruz ve burada iş bitti. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Giriş diyoruz. O otomatik olarak zaten sizin profil resminizi buluyor. Giriş yap diyelim arkadaşlar. Böyle bir sayfa geliyor. İstediğiniz bir resim. Ben profil resmimi yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, üstteki e, linkin hepsini kopyalayalım arkadaşlar. Bur ve buraya yapıştıralım. Evet arkadaşlar. Bakın yüz altmış kişi beğenmiş. Evet arkadaşlar, beğenmeye başladılar. yüz altmış kişi beğenmişti. Bakalım kaç kişi olmuş. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş bir olmuş arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmiştirim arkadaşlar. Bir sorun olursa yoruma yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.